Selamünaleyküm. Yani hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Kodumun müziğini bir kapatmam lazım. Neyse. Evet. Müziği kapattık. Evet, müziği kapattık. Ben bunu değiştirmek istiyorum. Değiştir. Tamam. Değiştir. Oh. Prova alacağım lan ben bu melodi salağını almam. Siktir. Mutant bu beni oynamıyor kodumu mutant. Şapla yapıştıracağım kafasına. Mutant mı? Çağır mı? Çağırmayayım. Bu arada Max'te mutant şey mutantlaşma geldi. Max sınır mühimmata sahip olur. Bana ne? Yani karakterler var mı yok?
Let the saving begin.
Yenilgi ödüllerini dağıttı bana. Evet, yenilgi ödülleri. Godzilla şehir yıkımı. Sıradakine. Ben Godzilla şehir yıkımında değilim. Bu oyun bir lanetli oluyor. <laughs> Çok oynuyor. Kulübe katılanlar gelsin. Lisa kulüpte mi ayrıldı? Evet. Arkadaşlar bizim şey Ertan Baba Pro. Burada benim telefonumdaki hesabım var. İstek göndereyim. Neyse. Dur ben Ertan'la ayrılayım.
Regular day at the office.
Neyse. En sevdiğim savaşçı benim Rico değil. Benim en sevdiğim savaşçı Rico değil. Rico değil. Rico değil. Nein. Nein. Lan Rico değil. Bilir misin kardeşim? En son Rico'da kalmış artık.
Time to make a splash.
Bazı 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 bazı. Ben de dalga geçme ağzına. Böyle böyle şey yaparım. Ne kadar terbiyesiz. A, I, A, I. Uçarım ağzına. Şu oyun artık baz dolu. Bedava baza. O ne lan? Uğraşıma bakmam lazım. Yani mi geldi? Şurada cin vardı. Cin hoş geldin. Ne yapıyorsun? Gebertin mi seni? Ana öleceğim öleceğim. Siz orada savaşın salaklar. Ben şuradaki yükü alayım. Muhammed Vay vay ay ay ay. Tengere denge tengere denge tengere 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 tengere.
Oh, iyi oldu. Buzz ne yapıyor Buzz? Döverim seni Buzz. Ey George, versene borç. Olmaz Michael gönderiyor. Ağır eşek karışım çok. Arabanın lastiği çok. Yemin ederim bu News Brawl Stars'a gelmiş bir hile var. Bunda hile var. Beyler, bunda hile var. Buna bakmayın.
Only a fool messes with my
Bu arada yeni Brawl Pass gelmiş. Altın kupa çok az kaldı. Kanalıma abone olun lan. Puh mutant. <laughs> Bu arada çift. Çifte bela diyor da şimdi belayı biz görüyoruz. 66 Yozgat. Şimdi Yozgatlı mısın diyeceksiniz. Evet, Yozgatlı. No, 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 no. Şu Max'e bir bakmak istiyorum. Max ilk aldığında çok güzel bir karakter diye düşünüyordum. Hiç de değilmiş. <laughs> Ben çıkan karakterleri oynamaya zevk alıyorum. Mutantım bak. Mutant. Oo, bak ben daha hızlı koşuyorum sanki. Daha hızlı koşabilirim. Orada Crow en iyisi ya. Ne oğlum, bir git lan, lan yürü git lan.
I'm too slow.
<coughs> Çifte bela bu yüzden demişler kardeş. Edgar. Edgar mısın lan sen gassan? Rus Russun Rus. Hep süper özelliğin olmadı senin ya. Hayır, çekirge. Yani benim alacağım bütün killleri bu aldı. Max'la oynamayın ya bu çifte belayı. Ben niye gidip hakkımı çekmiyorum?
Go, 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 go!
Tamam zaten. Ya, Allah geber lan.
More energy drink.
Bu arada daha hızlı ölüyor Max. Enerjisi var ama daha hızlı ölüyor. Ne diyorsun amına koyayım? Şimdi birazdan yumurta gelecek. Cücü mü yumurtası mı lan o? Yeriz. Ben o yumurtası ise yemem bak.
Ready for duty.
Ya ne anlatıyorum? Bu video başka konulara girdi. Ya ben bu arada orada Çin, Japonca yazı mı yazıyor? Ya bana gelen karaktere bak, adamlara gelen karaktere bak.
Ready for duty.
Don't mess with the whistle.
Ne? Ne diyorsun amına amına? Ya sınıfta bir tane kişi abla dedim. Tamam. Ondan sonra ne diyorsun abla dedim. Sonra ben geldi. Benim arkadaşlarım benim teneffüs bitti ama hala oyun oynuyorlar. O ne diyorum ya diyor. Ben de dedim ki içime. Senin kafanı s**. Öleceksin Cino Cino. Ay! Cino öldü. İyi bok yedin Cino. Abi beni niye öldürüyorsun abi? Abi ben sana bulaştım mı abi kodumun? Abi la siktir git.
Nobody like me.
Allah.
I die, people stay alive.
Ne oluyor? Ya bu sim değiştiriyorum. Değiştir amına koyayım. Squad bas. Ya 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 ya. Abi bazen niye böyle sesler çıkıyor?
Player one, get ready.
Bunda yok ki. Şimdi bölüm sonu Rico gibi şey var. Sonra tekliflerden bir şey var. 10 star hediyesi. Güzel güzel güzel. Açalım evet. Evet arkadaşlar 10 star hediyesi açıyoruz. Bir şey çıkmadı birinden. İkincisinden güzel yazdı. Hiçbir boş çıkmadı. Süper Ender. Ender, Ender, Ender. Şimdi iki parmak deniyoruz. Ya Süper Ender. Ya. Ya. Süper Ender.
Mythic.
Ya abi ben çıkacağım. Şimdi. Evet. Bu kadar mı? Yemin ederim adamlar beni dolandırmış. Dolandırmış ya. Dördüncü günün hediyesini alacağız. Evet. Altın haftası. İki tane gizemli çıktı. Hiçbir şey yazmadı. Yazmadı oğlum. Günlük hediyelerden 5 tane bir şey alıyoruz. Evet. 50 oldu 50. Evet. Ne diyorsun amına? Bu arada bunlardan aha bir dakika. Aa Paris diyor. Paris Gentleman. Brawl Pass diyor. Bende olan karakterleri gösteriyor. Çok da. Bu ne lan? Bu ne? Denizleri. Denizler diyor. Aşamalı maşamalı var. Evet.
Oyun var. Yürü. Git. Ay, bu aşama değil adam alıyorsa. Ben her şeye bak. Ben de yarısı var. O peşini yakıyor abi, yakıyor. İyi çizgi film şimdi kafasına vur. Kırmızı atıcı.
You better believe it.
Mavi yok mu mavi? Mavili ya. Anka Crow, alevler. Banana. Ben bu arada ben bakıyorum arkadaşlar. Evet. Benim işim bu, bakmak yani. Ya bir hiç mi o şeyden göremeyeceğiz ya. Bu arada bölüm sonu Rico şey değil mi lan? Kendine savaş. Bu ne? BT21. Yok. Mega. Abi megalar oyuna fazla eklendi. Evet. Şöyle koyayım. Cadılar Bayramı'na özel. Bu ne lan?
Don't mess with my crew.
Yavaş yavaş bakalım. Brawl Pass'a baktı. Buna bakmadı. Buna karakter yok. Aşamalı da olması lazım. Eşin pinyata. Pinyata.
I smell rubbish.
Ha, pinyata böyle oluyor. Pinyata full Amerikalarda oluyor da Türkiye'de var mı hiç bilmiyorum. Boss Spike. <laughs> Evet arkadaşlar, Boss Spike. <laughs> Bo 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 Spike. Boss Spike. Ya bir tikin amına koyayım. Şimdi bunu Squad bastı. Squad bastı. Ben bir bok anlamadım.
Onlara bakmaktan gözüm kör oldu. Neyse arkadaşlar ya. Yapmayalım. Gözüm kör oldu. Keşke bir bilgisayarım olsa. Değil mi? Değil mi? Herkes mutant amına koyayım.
Player one.
Abi mutant olmasa olmaz kardeş.
Player one, get ready.
Buna kadar. Onu kırıyorum, bunu kırıyorum, bunu kırıyorum, evet. Evet, evet, Allah belanı yiyorum. Siktir git. Lan nasıl ölüyor? Dindi. Şunları biraz kendi kendine öldürsün, ben tutuyorum. Ne? Gel buraya yavrum. Gel Allah. Hala 5 takım kaldı ya. Video uzayacak bak. 15 dakikadan fazla olursa ben yüklemem hadi. Haberiniz olsun. Oha, adamı yılanı gönderdi. Mutasyon ya. Oğlum ay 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 sıkma ay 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 ay. Gel lan sen. Al şunu. Ananı, ikili bomba yağdırıyor. İkili bomba yağdıran. Beni bekle. Beni bekle. Beni bekle lan. Gel. Gördüm gördüm. Bas bas abi bas. Bombanı sikerim. Kaç enerjisi yok? Evet. Ben sıçtım. Ananı ananı teyzen öldü. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.